Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün myteam kariyerimize kaldığımız yerden on üçüncü bölümden Macaristan Grand Prix'sine devam ediyoruz. Bakalım bu hafta sonu bizi neler bekliyor. Ufak tefek güncellemelerimize baktık. Bir şey yapa bilip bilmediğimizi şöyle bir kontrol ediyoruz. Ve hemen yarış hafta sonuna ilerliyoruz. Sıralama seansıyla birlikte olacağız. Şimdi. Evet, Macaristan'da hava genel olarak e, güzel. E, bu bizim için iyi. Ve e, sıralama seansında yağmur beklenmese belki yarışın de son böyle bir iki turunda yağmur damlacıkları bizimle beraber olabilir. Öyle bir hava durumu beklentisi var. Bakalım yarış içinde ya da sıralamada işler değişirse bekleyip göreceğiz. Artık her şey hazır. Sıralamada ilk turumuz için piste çıkmış bulunmaktayız. Çok hızlı bir başlangıç yaptık. E, farkındayım videoya. myteam kariyerimizin devamı için e, abone olup yorum yapıp isterseniz de videolarımızı beğenebilirsiniz. Sizin e, yorumlarınız benim için çok önemli. Yakında bir F yirmi iki rehber videosu da gelecek. Onu da haberini vereyim şimdiden. Artık turumuza odaklanalım. Kaldığımız yerden bakalım. İyi puanlar alma serisini, puan alma serisine devam ettirebilecek miyiz? Güzel yarışlar çıkartmaya devam edebilecek miyiz? Bakalım. Evet, artık turumuzun son kısmına doğru ilerliyoruz gördüğünüz üzere. Son yavaş viraj kombinasyonuna girmiş bulunmaktayız. Bakalım ilk turumuzda bizi kaçıncı sıraya getirecek Macaristan'da, Hungaroring'de. Bildiğiniz üzere geçen seneki yarış efsane bir yarışa tanıklık etti burada. İlk turda yaşanan kaosun ardından e, ıslak zeminde alınan hasarın ardından çok büyük bir kaza ve e, onun ardından e, kuru zeminde Hamilton tek başına start aldığı bir yarış izlemiştik. Zaten yarışın geri kalanında Fernando Alonso'nun yaptığı muhteşem savunmayı da hatırlıyorsunuz. Bu arada ilk turumuz bize yirmi birinci sıraya getirdi ve ikinci turumuzun son kısmına doğru gelirken sıfır nokta altı saniye gibi gelişimimiz var. Ve yirmi ikinci sıraya düşmüş bulunmaktayız. Yani tek tur temposunda A I gerçekten hala hızlı, e, çok hızlı hem de. Ama yarış temposunda bu kadar fark edeceğini düşünmüyorum. Bakalım yarış içerisinde nasıl bir durum içerisinde olacağız. Bakalım çizgiye geliyoruz. Kendimizi Q iki atmayı başarabilecek miyiz? Bakalım çizgiye geliyoruz. yirmi birinci sıra. Yani maalesef e, olmuyor yani, olmuyor. Tek tur performansından ne kadar kendim zaten güzel setuplar yapıp online'da oynasam da buraya tam direkt aynı setup'ı kullanmıyorum. Buraya entegre ediyorum. Yarış temposu okey ama tek tur temposunu bir türlü çıkartamıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş arabamıza geliştik diye biz de aracımıza uygun setuplar yapmaya çalışacağız bakalım. Artık yarış gününden sizlerle birlikteyiz. Bakalım
Welcome to Budapest once again for another round of Formula One action.
Budapeşte Hungar-, Hungaroring'de bizi neler bekliyor? İzleyip göreceğiz.
Historically, a good race for first-time victories, with Button, Hill, Alonso and Heikki Kovalainen all reaching the top step of the podium for the very first time right here.
Evet, David Croft'un dediğine göre Alonso, Jenson Button, Damon Hill ee, ilk galibiyetlerini Hungaroring'de aldılar.
Located twelve miles northeast of the Hungarian capital Budapest, the fourteen corners of the Hungaroring are steeped in history and prestige.
Yani Hungaroring, hatta Esteban Ocon geçen sene bildiğiniz üzere ilk galibiyetini Hungaroring'de aldı. Yani ilk galibiyetler açısından iyi bir pist Hungaroring, ilk galibiyet alınabilecek pistlerden biri.
Overtaking's always been difficult on this technical two point seven mile track.
Kaosa uygun bir pist. Bildiğiniz üzere e, bu pist e, duvarsız Monaco olarak geçer.
Last few years in particular have turned up some exceptional races.
Çok yavaş ve geçiş yapmak oldukça zor.
Let's hope we're in for another one here today.
Bakalım bu seneki araçlarla geçiş yapabilecek miyiz? Hem gerçekte hem de oyunda merak ediyorum. Artık grid'e beraber bakıyoruz gördüğünüz üzere.
It's time to take a look at our starting grid for today's race. A Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, it's put him on pole, and Max Verstappen lines up alongside.
Ve Charles Leclerc pole pozisyonunda, yanında rakibi Max Verstappen ikinci sırada, fakat Red Bull istediği tempoyu tutturamadı sezon başından beri.
Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Russell, Sergio Perez, and Bottas, Norris, Magnussen, Mick Schumacher, and Fernando Alonso, Tsunoda, Sainz, Guan Yu Zhou, and Stroll, Gasly, Oscar Piastri, Sebastian Vettel, Esteban Ocon, Latifi, they've taken a grid penalty, Ricciardo, Albon, and Tyler.
Ferrari çok rahat bir şekilde lider. Evet, Hamilton ve Russell bu arada üç ve dördüncü sırayı ikinci Mercedes kapatmış. Perez ve Bottas. İki tecrübeli isim. Lando Norris ve Kevin Magnussen. Mick Schumacher ve Fernando Alonso. Mick Schumacher ve Magnussen kendini konu atmış. Yuki Tsunoda ve Carlos Sainz grid cezası var. Guan Yu Zhou on üçüncü sırada, Lance Stroll on dördüncü sırada. Pierre Gasly ve Oscar Piastri kendini Q ikiye atmış bu arada. Sebastian Vettel on yedinci sırada, Esteban Ocon on sekiz. Latifi ve Ricciardo yirminci sırada. yirminci sırada Albon ve bizde grid cezası var. Albon'da da var. Bizde şöyle bir şey var.
Preparation is almost complete.
Ee, dedim yirmi birinci sıradayız.
Let's head down to the track.
Ee, vites kutusumuzu değiştirdim. Biraz aşınmıştı.
And joining me again for the race today, Natalie Pinkham.
Yani bir sıra çok bizim için çok bir şey fark etmiyor.
Can we get your take on Ferrari?
Ve Charles Leclerc gördüğünüz üzere son üç yarışta yaklaşık
What do you make of their performance so far this season?
Well, the atmosphere within the team seems very positive at the moment.
ee, elli iki, on beş hesaplayamadım. Benim yetmedi. <laughs> altmış yedi puan toplamış ve iki yüz elli puanla da şampiyona liderliğini sürdürüyor.
Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do.
Gördüğünüz üzere Ferrari pilotları dışındaki, yani yakın değil kimse Ferrari'ye.
And that has definitely contributed to the performances we've seen.
Ferrari şu an büyük ihtimal takımlar şampiyonası garantilemek üzere, yakında görürüz garantilediklerini. Evet, artık strateji ekranımıza geçiyoruz. Yani orta hamurlarla başlayıp sert hamurlarla yarışı bitirmeyi düşünüyoruz. Ee, çünkü pist aşınması, pistteki lastik aşınması çok yüksek olduğu için böyle bir karar aldım. Bakalım on altıncı tur diyor ama biz on ikinci on üçüncü tur civarlarında büyük ihtimal pite gireriz. Sert lastikleri yarış sonuna kadar kullanmayı düşünüyoruz. Ekstra durumlar olmadığı müddetçe. Yakıtımızı piste göre ayarlıyoruz. Az yakıt alıyoruz. Bakalım, e, bu yarıştan sonra sezon arası var. Tabii ki bizim için sezon arası yok. Hemen biz Belçika Grand Prix'sine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama Macaristan'dan sonra bize bir aylık bir ara olacak ve artık formasyon turu için herkes hareketleniyor.
Here we go then. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Bakalım farklı lastik deneyen var mı? Yok. Tahmin ettiğim gibi kimse denememiş.
Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race?
Evet, dediğim gibi e, normalde gerçekten bir aylık bir sezon arası oluyor ama tabii ki de biz öyle bir şey yapmayacağız.
Find out.
E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Belçika'ya bakalım güncellemeler getirmeye çalışacağız. Bakalım neleri getirebileceğiz, neleri getiremeyeceğiz. Bu arada gelecek sezon için takımımız e, büyük sponsorlardan biriyle, bir isim markasıyla anlaşmak üzere.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start.
Bakalım diğer sezonda biz neler bekliyor olacak.
They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Şimdiden her videoda bunu söylüyorum. Bakalım kimle anlaşacağız, ben de merak ediyorum. Büyük değişiklikler yapabiliriz. Pilot anlamında da, takımın yönetim anlamında da bakalım neler olacak. Görüyorsunuz pit stop aralıklarını zaten on altı ve yirmi bir tur diyorum ama biz bir tık daha erken gireceğiz pite. Ekstra bir şey olmazsa bakalım, bekliyoruz, göreceğiz. Artık grid'e doğru herkes yerleşmek üzere. Biz de en son sıraya yerleşip beş kırmızı ışığı bekleyeceğiz. Evet, pilotlar pozisyon alıyor. Williams. <laughs> Williams niye? <laughs> Ya oyun gerçekten mükemmel ya. Görüyorsunuz Williams dışarıya taşla tekrar piste döndü. İlginç. Evet, gülmeyi bırakalım artık, beş kırmızı ışığa doğru odaklanalım ve bekleyelim. Evet, artık HUNGARORİNG Budapeşte de beş kırmızı ışık sönüyor.
Ve yarışa başlıyoruz. Gördüğünüz üzere bakalım. Çok kötü. Yani şu iki yarıştır fark ettiyseniz aşırı kötü kalkıyoruz. Anlamıyorum. E, patinajda kalıyoruz. Çok ayrı bug var. Patinajda kalıp altıncı vitesten sonra bizim devirimiz düşüyor. Bu arada iç tarafa doğru kendimizi attık. İki Alexander Albon ve Nicholas Latifi Williams pilotlarına karşı bakalım mücadele içerisindeyiz. Latifi'yi geçemedik. Hala yan yanayız kendisiyle. Yani kendimizi en içeriye doğru attık. Şimdi Nicholas Latifi Alexander Albon'a karşı. İçeride biz var, dışarıda Albon var. Ön tarafta da bu arada ortalık karışık. Herkes mücadele halinde. Alexander Albon'la yan yanayız ve evet çizgi avantaja girip şimdi geçiyoruz kendisini. Bakalım. İlk sektörün sonuna doğru ilerlerken Esteban Ocon'un arkasına yapıştık. Ön tarafta ortalık karışık. Bakalım bize buradan bir şeyler çıkacak mı? Şimdi iki sıra kazanabilir ilerliyoruz ilk sektörün sonuna doğru ilerlerken. Dediğim gibi startlarda bir sıkıntı var. Bu arada Esteban Ocon çok içeriye kapandı. Kendimizi dışarıya attık. Esteban Ocon dışarıda, biz içeride şu an için yavaş viraj kombinasyonunda ilerlerken ikinci sektörde. Ön tarafta Sebastian Vettel ve Oscar Piastri'nin takım arkadaşının bir mücadelesi var. Ocon hala zorlasa da Ocon'u geçmeyi başarıyoruz ve on dokuzuncu sıra. İlk tur için üç sıra kazanımıyla ilerliyoruz. Bakalım Piastri ve Vettel'i de geçebilecek miyiz? Bu arada ikinci sektörün sonuna doğru ilerlerken Esteban Ocon şansını denemeye çalışsa da kendisine yeteri kadar boşluk bırakmadık.
Let's focus now for the rest of the race.
Şimdi yerimizi koruyoruz ilk turun sonuna doğru ilerlerken.
Tyre condition still looking good.
Yani startlarda bir sıkıntı var. Anlayamıyorum. Hatta üç beş kere start alıyorum. Çünkü çok kötü. Yani aşırı patinajda kalıyoruz bütün A I ve şeye karşı. Bu online'da da olmuyor. Normal Grand Prix modunda da olmuyor. Mayıs'ında bir sıkıntı var. Bakalım düzeltecekler mi? Merakla bekliyorum yani. Evet, bu arada Esteban Ocon kendisini içeri doğru attı. Bir dive bomb geldi kendisinden. Kendisine yeteri kadar boşluğu bıraktık. Maalesef Esteban Ocon'a ikinci turun sonunda, ikinci turun başında geçirmiş oluyoruz.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain the position.
Bakalım kendisine karşı atak fırsatı denesek de kendisi çok güzel bir şekilde otomobili konulmadı. Maalesef yirminci sıraya geriledik. Evet, şimdilik ön gruba yakın ilerliyoruz. Bakalım ilerleyen kısımlarda bizi neler bekliyor. Yarışın baş kısmında iki sıra kazanabildik. Sadece Charles Leclerc orada turu attı ikinci turun sonunda.
Nailing this lap. We can use D R S and you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
D R S açıldı bu arada. Oscar Piastri ve Esteban Ocon'un mücadelesi var ön tarafta gördüğünüz üzere. Bakalım oradan bir şeyler çıkacak mı bize. Oscar Piastri ufak bir blokaj yapsa da pist dışına uçmadı. Biz arkadan bir kayma yaşadık bu arada. Arkada Alexander Albon çok yakın değil. Neyse ki bize bir atak fırsatı bulunamadı. Bu arada Oscar Piastri işte pozisyonunu kaybetti. Biz de curb'ün üzerine çıkıyoruz birazcık. Bakalım takım arkadaşımızı geçmeye çalışacağız. Üçüncü turun orta noktasına doğru ilerlerken Oscar Piastri hemen geçip ön gruptan kopmamak lazım. Ön gruptan koparsak sıkıntı olacak çünkü. Bakalım yarışın ilerleyen kısımlarında biz neler bekliyor. Şimdilik yarış bizim için çok iyi başlamazsa sadece iki sıra kazanım ilerliyoruz.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Evet, arabanın durumunu bir sorduk. Curb'lerden geçtiğimiz zaman bildiğinizde. Bu arada Oscar Piastri pite girdi. Evet, Esteban Ocon'un aralarında mücadelede sanırsam bir kanat hasarı almış kendisi. Oscar Piastri pitte. on dokuzuncu sıraya tekrar yükseldik.
Oscar's coming in for his stop.
Yani takım arkadaşımız bu ara maalesef bu konularda çok şanssız. Maalesef çok şanssız kendisi. Geçen yarışta kendisi zorunlu bir pit yapmak zorunda kalmıştı.
Maalesef Oscar Piastri'nin de şansının geri dönmesini umuyoruz inşallah. Geçen yarış dokuzuncu iken pit yapmak zorunda kalmıştı, hatırlarsanız. Evet, yani beşinci turun sonuna geldiğimizde üç saniye fark oldu.
There's been an incident on the track. Technicians aren't looking to push for a safety car right now.
Arkadakilerden de kopamıyoruz. Birbirimize geçemiyoruz.
Just be careful.
Maalesef yarış bizim için çok iyi gitmiyor. Bakalım ilerleyen kısımlara daha otuz tur var. Neler olacak bekleyip göreceğiz. İşte bakalım artık ee, bir şeyler olması lazım. Yoksa üç saniyelik fark bizim için çok sıkıntı olacak. Yani yarış böyle gitmez. Bakalım ilk sektörü geride bırakırken hala yirmi sıradayız. Bu arada sarı bayraklar ön tarafta bakalım. Evet, bir grup durdu. Evet, Guan Yu yarışı ve üç pilot, hatta dört pilot sanırım, yok üç pilot durmuş durumda.
The safety car's out. Please reduce your pace. It looks like there's a high amount of debris on the track. Be careful.
Bakalım ne olmuş. Bakalım, evet Daniel Ricciardo evet pist dışına taşmış ve geri dönerken Guan Yu Zhou'ya dikkat etmeyip Guan Yu Zhou'ya çarpmış. Guan Yu Zhou yarış dışı, arkadan gene Vettel ona çarpmış. Vettel çarptı, durduğu için de Esteban Ocon yola durmuş. Biz de onlar durduğu için yanlarından geçtik. üç dört sıra, evet dört sıra birden kazandık. Pit yapanlar da oldu ekstradan ve iki sıra daha kazandık. Böylece on üçüncü sıradayız. Perez gördüğünüzde yumuşak lastiklere geçiyor. O da kanat hasarı var sanırsam kendisinde. Ekstra bir pit yaptı. Ve artık güvenlik aracı bu turun sonunda pistten ayrılıyor bakalım. on üçüncü sıra bizim için iyi oldu. Yoksa bizim için yarış bitmeyecekti. Bir çile olmaya devam edecekti. on üçüncü sıraya yükseldi güvenlik aracının gelmesiyle bakalım şimdi buraya, buraları tutunabilecek miyiz?
Battery charge is high. Let's use the overtake button a bit later.
Lance Stroll çok hızlı bir şekilde açıyor.
A new strategy available on the F T.
Bu arada Sergio Perez yumuşak lastikleri uçarak geliyor.
Understood, copy that.
Frenleme noktasında en dışarı attık kendimizi. Lance Stroll çok erken yavaşladı. Sergio Perez içeriye girdi. İki araçla birden Lance Stroll'ü geçmeyi başarıyoruz. Sergio Perez ve biz, o içeriden biz dışarıdan.
No need to worry about your tyre condition for now.
Gerçekten Lance Stroll yani durulabilecek hiçbir yer yoktu.
Everything's looking good.
Dümdüz durmayı tercih etti. <laughs> Dümdüz durunca da ikimiz birden gelip geçtik kendisini. Çok ilginç bir atak oldu orası. Yani ön taraftan kopmadık. Şimdilik yakınız. Bu arada Sergio Perez kendisi iç kısma doğru attı Fernando Alonso'ya karşı. Fernando Alonso duramadı bu arada. Frenlemeyi kaçırdı. Hala yan yana şu anlık Alpine sürücüsüyle bakalım. Kendisi önde kalmayı başardı. Bakalım start finish üstünde kendisine karşı bir atak fırsatı bulabilecek miyiz? Arkadan bir ufak kayma yaşadı Fernando Alonso. Bildiğiniz üzere Fransa'da çok fazla kapıştık kendisiyle. Artık Fernando Alonso'nun e, bize dive bomblarından korkuyoruz artık. O yüzden bir şey diyemiyorum. Evet, Fernando Alonso e, bize geçemedi fakat ondan da kopmadık. Bu arada Sergio Perez iç kısmından şimdi Yuki Tsunoda'ya bir atak yapma peşinde. Arkadan kaydıra kaydıra gidiyor Sergio Perez. Evet, arkadan kayma yaşayarak Yuki Tsunoda da bir kayma yaşadı. Şu an yan yanalar yavaş kısımda. Yuki Tsunoda frenlemeyi kaçırdı. Fernando Alonso yanına kadar geldi. Şu anda bakalım Yuki Tsunoda içeride, kendisi dışarıda. Biz de fırsat kolluyoruz. Bakalım bize buradan ekmek düşer mi? Ama orada Lance Stroll bize çok yaklaştı. Bu ön grup birbirini çok yavaşlattı. Yuki Tsunoda şu an için dış kısımda, Fernando Alonso iç kısımda, bakalım ne olacak. Evet, çok yavaşladılar. Çarpmamak için biz de resmen durduk ve Lance Stroll'ün tehlikesi altındayız. Bakalım yani iç kısma doğru atıyoruz Fernando Alonso'ya karşı. Alonso'ya geçtik. Orada Yuki Tsunoda frenlemede hata yaptı ki bir taşla iki kuş vuruyoruz. Bildiğin <laughs> çok mükemmel oldu bu.
Yani istesek böyle bir şey denk gelmez herhalde. Çok rahat bir şekilde iki pilotla geçmeye çalıştık. Ee, geçmeyi başardık. Yuki Tsunoda'nın çalışmaları sayesinde. Öyle diyelim. Bu arada Carlos Sainz pitte sanırsam kendisi bir kanat hasarı yaşamış. Ekstra bir pit yapıyor kendisi için.
Okay, the stewards have now
Zaten gerilerden başladığı yarış kırk cezasıyla başlamıştı. Daha da kötü hale geliyor. Sergio Perez önümüzde, üç saniye önümüzde. Arkamızda bir saniye farklı Fernando Alonso bulunuyor. Bakalım on birinci turun orta noktalarına doğru ilerliyoruz artık.
Okay, we've been informed of an incident which has resulted in lots of loose debris on the track.
Evet, güvenlik aracı çıktı bu arada. Güvenlik aracı şu an için devrede.
Safety car is being deployed.
Replay'den baktığım zaman sebebini öğrenemedim çok ilginç bir şekilde. Sanırsam Carlos Sainz'ın yaşadığı kanat parçalarından dolayı gelmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Bir şey görükmedi. Biz de bu arada on birinci tur dediğim gibi iki tur er-, erken, on üçüncü turda girecek normalde. iki tur erken güvenlik aracı çıktığı için pite dalıyoruz gördüğünüz üzere. Sert lastiklere geçiş yapacağız. Bakalım pitlerin ardından kaçıncı sıraya alacağız. Birkaç pilot sanırsam girmedi.
Oscar's coming in for his stop now.
Onları geçebilme ihtimalimiz var pitlerin ardından. Bekleyip göreceğiz. Bakalım mor ışığı yakmaya çalışacağız şimdi. Aynen mor ışığı yakıyoruz. Bakalım. Güzel pit gelecek bir takımımızdan. Çok başarılı bir pit, iki nokta dört saniye ile birlikte Perez'in çok ufak farklı arkasındayız maalesef.
Perfect job from you, mate. Crew there, mate. We're delighted with that.
Perez'i geçsek de kötü olacak.
That was our last stop.
Yine geçecektik olsun.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Perez'e geçmedik, sıkıntı yok. Bizim çok bir şey kaybetmedik yani, no problem. on birinci sırada geri döndük bakalım. Puan potasının bir basamak gerisindeyiz. Bakalım ön taraftakilerin pitlerinin ardından evet. Hiçbir şey değişmedi ve güvenlik aracı bu turun sonunda pistten ayrılıyor. Pardon bir dakika. Pit yapmayanlar var sanırsam ön tarafta. Evet evet. Orta hamurlar var. Replay'den kontrol ediyorum şu anda. Evet, orta hamurlar var. Birkaç kişi daha pit yapacak sanırsam ön tarafta, yanlış bilmiyor isem. Bakalım artık on üçüncü turun sonunda güvenlik aracı pistten ayrılıyor ve Sergio Perez hava koridorunda baskı yemeden Tsunoda'dan ilerliyoruz. Bakalım ön taraftan ekmek çıkarsa pozisyon kazanmaya çalışacağız. Ama A I gerçekten düzgün çok hızlı. Biz kanat açılarını, kanat açılarını çok normal bir şekilde e, yükselttik. Çünkü çok yüksek derecede aerodinamiği isteyen bir pist HUNGARORİNG bildiğiniz üzere. Ama A I bu kadar yüksek kanat açısı kullanmıyor ve ona rağmen çok hızlılar. Onu anlayamıyorum zaten. Çok enteresan bir şekilde biz artık yarışımıza odaklanalım. Ön tarafta bana mücadeleler var gördüğünüz üzere. Yan yana pilotlar var. Sanırsam Fernando Alonso ve George Russell yan yanalar. Bakalım şimdi George Russell iç kısımda. Evet, George Russell Fernando Alonso'yu geçmeyi başardı. Biz de Sergio Perez'den kopmadan ilerliyoruz. Arkamızda Yuki Tsunoda sıfır nokta üç saniye farkla bizi takip etmeye devam ediyor. Bakalım Sergio Perez kaydıra kaydıra kovalıyor Schumacher'i. Ön tarafta yine bir mücadele var bu arada. Arka tarafta da Yuki Tsunoda'dan çok rahat bir şekilde kaçıyoruz. Ön tarafta Fernando Alonso ile George Russell'ın yine bir mücadelesi var. Schumacher oraya dahil olmak istedi. Çok yavaş attılar. Bu arada Lando Norris. Evet, Lando Norris geçildi. George Russell'a düzeltiyorum. Fernando Alonso zaten arkadaydı. Ve Schumacher şimdi kendini iç kısmı birazcık kapattı. Biz de hala Perez'i kovalamaya devam ediyoruz. on beşinci turun orta kısımlarına doğru ilerlerken.
Evet, on beşinci turun sonuna doğru gelirken bu grup hala birbirinden kopmadı. Bakalım puan potasına atabilecek miyiz kendimizi? Hala kovalama sürüyor. Bu arada Carlos Sainz arkadan uçarak geliyor. Şu an Yuki Tsunoda'nın hava koridorunda kendisi. Arkamıza, evet, gördüğünüz üzere bir tur sonra Carlos Sainz arkamızda. Bu arada ön tarafta yine ortalık karıştı. Perez frenlemeyi kaçırdı. İçeriye attı kendimizi. Sergio Perez'i bu şekilde geçtik ve arkada bir Ferrari bir Red Bull oldu. Bakalım birbirlerini yerlerse bizim için iyi olacak. Kendimizi puan potasına atmayı başarıyoruz. Bakın Allah, arkadan bir kayma geldi bu arada. Bu arada Fernando Alonso pitte. Fernando Alonso pitte, bir sıra daha yukarı çıkacağız. Şimdi dokuzuncu sıraya yükseleceğiz. Sanırsam bir kanat yok. Orta hamurlarla ilerleyenlerden biriydi Fernando Alonso, doğru. Evet, Carlos Sainz ile Sergio Perez'in mücadelesi var. Dediğim gibi bu arada bir Red Bull ve bir Ferrari'nin mücadelesi. Şimdi Carlos Sainz D R S ile geliyor, kendisini iç tarafa doğru attı. Yan yanalar iki pilot. Carlos Sainz şimdilik çizgi avantajını elde etti. Bakalım ilerleyen kısımlarda neler olacak. Evet, Carlos Sainz şimdilik Sergio Perez'i geçti. Bizim arkamıza takıldı. İlk sektörün sonuna doğru gelirken bizim arkamızda Carlos Sainz. Bakalım kendisi ne kadar direnebilecek. Gördüğünüz üzere pist üzerinde durmakta biz zorlanıyoruz. Ferrari'ye göre gördüğünüz üzere çok büyük bir tuş farkı var. üçe de kapandık ufaktan. Kendisi birazcık dışarıda kaldı. Kendisini engelledik şimdilik. Yavaş kısımlara doğru ilerlerken ikinci sektörde. Carlos Sainz bu arada frenlemeyi kaçırdı. Bir anda yön değiştirdi çok bir şekilde. Sergio Perez yanına geldi. Şu an iki Red, bir Red Bull ve bir Ferrari sürücüsü yan yana. Sergio Perez şimdilik ön kısımda gibi gözüküyor. Evet, Sergio Perez ile Carlos Sainz hala yan yana. Sergio Perez dışarıda, çizgi avantajı kendisinde ve Sergio Perez arka düzlüğe doğru gelirken, küçük düzlüğe doğru gelirken bu arada Carlos Sainz'e bir atak geldi. Yuki Tsunoda'dan. Yuki Tsunoda bırakmıyor. Az önce geçilmişti fakat çok fazla bir yol tutuşu olmadığı için Carlos Sainz kendisini geride bıraktı. Artık Sergio Perez sıfır nokta altı saniye farklı arkamızda on sekizinci turun orta noktasına doğru ilerlerken bakalım onlara karşı ne kadar direnebileceğiz. Ve altıncı sıraya yükseldik pitlerin ardından. altıncı sıraya yükseldik pitlerin ardından. Evet, Carlos Sainz e, Sergio Perez'i geçti.
Okay, catching the car ahead is two point one seconds.
Sergio Perez çıkarken bir arkadan kayma başladığı için çok rahat bir şekilde Carlos Sainz gelip kendisini geçti. Bu arada çok süratli bir şekilde yaklaşıyor kendisini iç kısma doğru attı şimdi Ferrari pilotu. Biz dışarıdayız, kendisi içeride, çok direnmiyoruz kendisine. E R S ufaktan açtı ama E R S'miz yok, neye yarar? Ve artık bırakıyoruz, kendisi bizi geçiyor. yedinci sıraya gerilemiş bulunmaktayız. Şu an itibariyle arkamızda Sergio Perez var. Bakalım kendisine karşı direnebilecek miyiz? Carlos Sainz bizi geldi geçti.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Bakalım, evet, yirminci turda da arkada bu arada Yuki Tsunoda ile Sergio Perez kapışıyor ilginç bir şekilde.
Back by about three tenths a lap. Well done.
Sen, bu arada Yuki Tsunoda ile Perez'in kapışması devam ediyor ilginç bir şekilde. Yuki Tsunoda şu an Perez'e başlatıyor. Bizim için iyi bir şey. Bizim için iyi bir şey. Daha fazla puan alabilmek için iyi oluyor böyle. Bakalım hala kapışıyorlar. İlk sektörün orta kısmına ilerlerken ve ikinci sektöre geldiğimizde Sergio Perez yerini korumuş gibi gözüküyor bir tur sonrasında. Ve Yuki Tsunoda'ya bir şey olmuş sanırsam pite girdi kendisi. Esteban Ocon arkada. Sergio Perez şu an artık artık son virajlara doğru dönerken arkamıza geldi. D R S'si olacak şimdi ana düzlükte. Çünkü kendisine çok fazla direnmeyeceğiz.
We think we might see some rain.
Bu arada Max Verstappen son dünya şampiyonu.
E T A is about fifteen minutes.
Kabus gibi geçen sezonda yine motor arası yarışı. Bu arada takım arkadaşlar gelip dışarıdan bizi geçecek şimdi.
Yellow flag.
Evet, Perez bizi gelip çok rahat bir şekilde geçiyor. Kendisine çok direnmiyoruz.
Okay, clear.
Artık kendi yarışımızı koşmak için odaklanıyoruz.
Evet, aracın dur-, durumunu sorduk.
Condition still looking good.
Ufak bir öpücük kondurduk. Arka tarafında Sergio Perez'in bir sıkıntı yok dedi Mark. Artık yirmi beşinci tur orta noktasına gelirken Esteban Ocon arkamızda çok rahat bir şekilde farkı idare ederek üç tur boyunca devam ettik. Bakalım son on tur kala bunu devam ettirip altıncıda alabilecek miyiz?
Okay, gap ahead is four point four seconds. Gap to the teammate behind is five point zero seconds.
Bekleyip göreceğiz. Evet, son sektör ilerlerken bu arada Lando Norris, Lando Norris yarışçı ve evet önümüzdeydi kendisi. Kendisi motor arabasıyla kenara çekmiş, gördüğünüz üzere sağ taraftaydı ve bir sırada arkaya dönüyoruz. beşinci sıraya yükseldik böylece. Gerçekten son sıradan başlanıp, e, güvenlik araçlarının bu kadar bize yardım ettiği bir yarış. Başka bir şey hayal, hayal edemezdik bu arada.
Green flag, green flag, racing again, let's go.
E, arkadan bir kayma yaşadık fark ettiyseniz, fakat sıkıntı yok. Esteban Ocon'dan çok rahat bir şekilde kaçtık yine. otuzuncu turun artık son sektöründeyiz, son kısımlardayız. Son yavaş virajlara dönüyoruz. Rahat bir şekilde yarışı şu anlık bir şey olmadı. Bakalım ilerleyen son beş turda bir şey olacak mı? Bu arada hava kapandı. Marka sorduğum zaman ee, on on beş dakika içerisinde yağmur bekleniyor diyor ama yani büyük ihtimal yağmur bizi vurmayacak. Bakalım yarış son turunda bir şeyler olur mu olmaz mı? Göreceğiz birlikte ve çok rahat bir şekilde farkı kontrol altında tutarak Esteban Ocon'dan kaçmayı başarıyoruz şimdilik. Yani son sıradan başlayıp bu kadar fazla yükselebileceğimizi bana sorsanız ben hayır derdim büyük ihtimal. Ama iki tane güvenlik aracı, hele ikincisi niye çıktığını bilmememe rağmen çok işimize yaradı. Pite girebildik.
Tyre condition still looking good.
Evet, aracın durumunu soruyoruz arada çünkü bildiğiniz üzere körbler normalde araca hasar verme ihtimali çok yüksek körbler olduğu için soruyorum sürekli, kontrol ediyorum. Az önce de yine marka sorduk ne kadar gözükmesi de videoda bir hala yağmurun durumunu soruyoruz.
Tyre at the moment.
Yani gelecek diyor ama tabii büyük ihtimal yarış bitecek geldiği zaman. Hala farkı kontrol altında tutarak ilerlemeye devam ediyoruz Esteban Ocon'a karşı. Yine biraz körbe fazla çıktık. Mark'la yine konuşuyoruz ve artık yarışın bitmesini yavaştan bekliyoruz.
Okay, no issues with the tyre wear for now. Keep taking care of it.
Evet, artık e, son sektöre doğru, o pardon düzeltiyorum, ikinci sektöre girmişken yarışı Charles Leclerc kazanıyor ve biz artık son iki sektöre beraber geçeceğiz. Yarışı beşinci bitirmek için ilerliyoruz artık. Son iki sektörü tamamlayacağız. Artık ikinci sektörde bitmek üzere. Şu son iki viraj kombinasyonundan sonra son sektöre gördüğünüz üzere an itibariyle girmiş bulunmaktayız son sektöre. Artık son üç viraj kaldı önümüzde. Sondan başladık. Mükemmel bir şekilde güvenlik araçlarından faydalandık ve beşinci sıraya kadar yaşanan kazaların ardından ve güvenlik araçlarının bize çok yardımcı olmasından dolayı çok rahat bir şekilde yarışta çok güzel bir tempo ile ilerledik ve beşinci sıra için artık son viraja döndük ve artık bu güzel yarışta beşinci sırada tamamlıyoruz ve puan serimize bir başka yarış daha ekliyoruz. Ee, galibiyet aldıktan sonra yükselişe geçtik bu arada fark ettiyseniz hem Fransa hem burası güzel tempolarla ilerliyoruz.
And that's the end of the race. See you at Parc Ferme.
Aracımız da artık yarışmaya devam ettik ama hala henüz dokuzuncu aracız. Buna rağmen e, iyi sonuçlar almaya devam ediyoruz. Günün sürüşte tabii ki de doğal olarak biziz. Doğal olarak günün sürüşte biziz. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru ilerliyoruz. Dediğim gibi Ee, myteam serisinin devamı için videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz.
Smiles at the factory after That one, a great race and a real team performance to take victory here in Hungary.
İsterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Destek olmak isterseniz ee, tabii ki de aboneliklerinizi bekliyoruz. Yavaş yavaş artık e, videonun sonuna doğru gelirken Charles Leclerc'i görüyorsunuz.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Günün kazananı Charles Leclerc, Max Verstappen yarış kaldı.
A reliable car, that was the most important factor here.
Bu arada Mick Schumacher, evet Mick Schumacher podyuma çıkmış.
This was a real battle of attrition.
Mick Schumacher inşallah bu sene kendisi puanlar almaya başladı bildiğiniz üzere son iki yarıştır puan alıyor.
You could tell the front were trying to find the balance between running at their outright pace and taking care of the car.
Bakalım bir podyum, sürpriz bir podyum yapıp herkesi sevindirebilecek mi merak ediyorum ben de. Sergio Perez dördüncü oldu. İkinci sırada sanırsam Lewis Hamilton olsa gerek.
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again.
Evet, Charles Leclerc'i izliyoruz. Podyuma doğru çıkarken dediğim gibi artık videomuzun sonuna doğru ilerliyoruz. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
A sublime race today and a stunning win for Ferrari.
Konuşurken bir hata yaptıysam özür dilerim. Bazen çok hızlı konuşuyorum. Ee, şimdiden özür dilerim. Onu artık yavaş yavaş video video düzelteceğiz. Şimdilik ben ufaktan kaçıyorum Charles Leclerc kupasını alırken ve hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Charles Leclerc, currently leading the championship standings, extends his lead even further with this result. Let's focus on the driver of the day. Natalie Pinkham, come on, who do you pick?
I have to give it to Tiger.